Zümrüt Kaçmaz, Azize Kahraman Halk Eğitim Merkezi tarafından açılan kurslarda yiyecek içecek derslerinde görev almaktayım. Bugün size butik çikolata anlatacağız. Çikolata yapımını anlatmadan önce kakao bitkisinin kimler tarafından bulunduğunu anlatmak istiyorum. Meksika'nın güneyinde yaşayan antik kent medeniyetlerine ait Mayalar tarafından bulunmuştur. Kakaonun gövdesinde bulunan tanelerden, tohumlardan çıkarılan çekirdeğin öğütülerek kakao kütlesi elde edilmiştir. Ve kakao kütlesi daha sonra tanklarda eritilip sıvılaştırılmış, ayrıştırılmıştır. Kakao kütlesi haline getirilmiştir. Kakao daha sonra sıvılaştırarak büyük tanklarda büyük bloklar haline, katı bloklar haline getirilmiştir. Katı bloklarda bizim istediğimiz çikolata türlerine göre üzerine eklemeler yapılıp şu anki yenilebilir çikolata şekline getirilmiştir. Çikolata çeşitleri kuvertür, konfiseri ve damla drop diye katı çikolataları ayırt ediyoruz. Bir de krem halindeki çikolatalar var. Bugün biz size kuvertürden karamel dolgulu çikolata yapacağız. Bugün yapacağımız karamel dolgulu çikolatanın malzemeleri iki yüz elli gram bitter çikolata, kuvertür, karamel dolgumuz, önceden hazırladığımız, bir de çikolata yapımında kullanacağımız polikarbon ve derece. Aynı zamanda çikolatayı yaparken kullanabileceğimiz keskilerimiz var. Çikolata yapımında bu malzemeler bize yardımcı olacaklardır. Aynı zamanda silikon spatulamız. Çikolata türleri, kuvertür çikolatayı biz bitter, sütlü, fil dişi ve meyveli diye ayırmıştık. Şu an bugün yapacağımız çikolata bitter çikolata. yüzde yetmiş ve seksen kakao kütlesi bulunur. İçinde yüzde bir lesitin maddesi ve vanilya konulur. E, yapacağımız çikolatada e, şu an iki yüz elli gram bitter çikolatamız var. Aynı zamanda karamel dolgumuz var e, ve polikarbon kalıbımız var. Bunun için e, bitter çikolatayı kırk ile kırk beş derece arasında eritiyoruz. Temperleme de yapacağız. Eritme ile temperleme nedir? Eritme, çikolatayı biz kırk ile kırk beş derece erittikten sonra burada e, temper kırk dereceye kadar soğutup ondan sonra biz bunu e, polikarbon kalıbımıza e, dökeceğiz. Çikolatayı eritirken e, benmari usulü bir şekilde eriteceğiz. E, ben çikolata eritme şekilleri ya benmari olacak ya mikrodalga şeklinde ya da temper eritme makinelerinde eritilebiliyor. E, biz şu an e, benmari şekilde eritiyoruz. Bunun bir özelliği, Altta kaynayan bir tencere, üstüne de bir kap koyup içine çikolatamızı ekleyip bunu kırk kırk beş dereceye kadar eritmemiz gerekiyor. En önemli püf noktası bunun içine, çikolatanın içine suyun kaçmaması. Buna önem veriyoruz. kırk beş dereceye kadar eritiyoruz. Bunun için de ara ara derecemizle kontrol edeceğiz. Çikolatamızı eritmeye devam ediyoruz. İçinde çikolata parçacıkları hala mevcut. Bunun için biraz daha e, eritiyoruz. kırk kırk beş dereceye gelecek kadar eritip ondan sonra biz e, temperleme işlemine geçeceğiz. Temperleme işlemini e, ya mermer tezgahların üzerinde e, ya da e, çelik tezgahların üzerinde temperleyebiliriz. Temperleme ne demektir? kırk kırk beş dereceye erittiğimiz çikolatayı otuz otuz bir dereceye tekrar indirip soğutma işlemini yapacağız. Evet, şu an istediğimiz dereceye geldik. kırk kırk bir dereceye. Biz bunu hemen önceden temizlediğimiz tezgahımız üzerinde soğutma işlemi, yani temperleme işlemini yapacağız. Temperleme nedir? Tekrar edelim. kırk kırk beş dereceye kadar erittiğimiz çikolatayı otuz otuz bir dereceye tekrar getirip daha sonra kalıplara dökeceğiz. Evet, erittiğimiz kırk beş dereceye kadar erittiğimiz çikolatayı önceden temizlediğimiz e, tezgahımıza döküyoruz. Burada temperleme işlemi, yani soğutma işlemini yapacağız. Temperleme işlemi yaparken çikolatayı dağıtıp parlaklığını sağlıyoruz bu şekilde. İyi temperlenmiş çikolata lezzetli bir çikolata olur. Evet, şu an istediğimiz dereceye geldi. Biz bu şekilde hemen sıkma torbamız var. Sıkma torbamızı alacağız. Kalıplara döktüğümüz çikolatamızı bir süre bekledikten sonra dolgumuzu ekleyip dolguyla da bir on dakika beklemesi gerekiyor. Daha sonra son kabuğunu oluşturacağız. Önce ilk kabuğunu oluşturup çikolatamızı otuz otuz bir dereceye getirdikten sonra, soğuttuktan sonra önceden temizlediğimiz, hazırladığımız polikarbon kalıpları döküyoruz. Polikarbon kalıplarımızın çok temiz olması lazım. Önceden e, silmemiz gerekiyor. Yoksa çikolatamızın görünümü e, çok istediğimiz bir şekilde çıkmaz. Çikolatayı bekletirken e, on sekiz yirmi iki derecelik dolaplarda bekletmemiz lazım.
Bunun e, nedeni çikolata hemen eriyor. Özellikle içi daha girintili çıkıntılı olan kalıpları biraz daha böyle e, kalıbı sallayıp her tarafa eşit bir şekilde dağılmasını sağlamalıyız. Şimdi e, biraz sonra bunu tekrardan tezgahımıza dökeceğiz. Hiçbir hava boşluğunun olmaması gerekiyor. Şimdi tekrar şöyle döküyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir akıtıp fazlasını alıp tekrar bir bakmak lazım. Alt kabuğunu oluşturuyoruz. Kabuğun ne çok ince ne çok kalın olması gerek. Bu yüzden ara ara şöyle fazlasını, bakın daha fazlası olduğunu görüyoruz. Hemen, evet, evet yeterli. Şimdi ilk kabuğunu oluşturduk. Bunu birazcık bekletmemiz gerekiyor. Şöyle bir on beş dakika. Çünkü ilk kabuğunun donması lazım. Donduktan sonra biz bunun içine karamel dolgumuzu koyacağız. Kalan çikolatayı tekrar bir kaba koyup en üst kabuğunu oluşturmak için toparlıyoruz. Ee, erittiğimiz ve temperlediğimiz çikolatanın şu an dolgusunu koyacağız. Karamel dolgumuzu. Karamel dolgumuzu nasıl yaptık? Ee, bir bardak şekeri e, tavada eritip, eridikten sonra, şekerin eridikten sonra içine e, bir paket kremayı koyup onu da iyice karıştırıp daha sonra bir yemek kaşığı tereyağıyla bağlıyoruz. Bir saat bekledikten sonra istediğimiz kıvama getiriyoruz. Şu an e, ilk yaptığımız çikolatamızın kabuğu oluştu. Biz şu an onu dolgusunu ekliyoruz. Dolgunun kıvamlı, çok koyu olmayan, hafif akışkan olması gerekiyor. Karamel dolguları yaparken içine başka kuru yemişler de ekleyebilirsiniz. Bugün bir sade karamel dolgulu yaptık.
Karamel dolgumuzu doldurduktan sonra bir beş dakika bekletiyoruz çikolatamızı. beş dakika beklettikten sonra son kabuğunu üzerine dökmek için gene aynı şekilde kırk beş derece, kırk kırk beş dereceye kadar eritip otuz otuz bir iki dereceye kadar soğuttuğumuz çikolatamızı dolgumuzun üstüne ekliyoruz. Çikolata yaparken dikkat etmemiz gereken bazı durumlar var. Özellikle çikolatayı eritirken çikolata kabımızın temiz ve kuru olması, kesinlikle ıslak olmaması gerekir. Nemli dahi bile olma, buhara bile maruz kalmaması gerekir çikolatanın. Çikolata çürüme olur. Çürüme dediğimiz şey çikolataya işlerlik kazandırmaz. Bu yüzden çikolata yapımında dikkat etmemiz gereken en önemli öğe o. Tekrardan tezgaha kalıbımızı her tarafa yayılması için ve kabarcıkların kalmaması gerekiyor. İyi bir çikolatada olması gereken şey parlaklıktır. Yediğimizde çıtır sesinin gelmesi gerekir. Bu yüzden iyi bir temperleme olması gerekir. Evet. Bugün yaptığımız çikolatanın son aşamasına geldik, servis aşamasına. Herkes evde bunları sağlıklı bir şekilde yapabilir. Afiyet olsun.